Selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi, takipçilerimizi tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. Bu bir deneme hesabımız. Takipçiler, beğeniler, izlemeler şu an almış başını gidiyor. Attığım her video direkt yani keşfet. Eğer ki yaptığım yöntemi yaparsanız hemen anında keşfet olacaktır. Şimdi öncelikle anabayiniz.com sitesini görüyorsunuz. Açıklama kısmında link var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığımızda aşağıda linki göreceğiz. Hemen kullanıcı adı, e-posta ve şifreyi isteyecek bizlerden. Kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra hemen kaydola bastığımızda kaydımız hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşecektir. Hemen girişim yapacağım daha net gösterebilmek adına ve şu an girişimimizi yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar 2 yıldır sabit kullandığım bir sistem. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamayacaksınız. Adınız gibi emin olabilirsiniz. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini A'dan Z'ye satmaktadır ve hepsi birbirinden ucuz. Zaten birazdan paket fiyatlarına baktığımızda göreceksiniz ne kadar ucuz olduğunu. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye bastığımızda direkt bakiye ekle kısmını görebiliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hemen eklenecektir. Sonrasında TikTok izlenmeye geliyoruz. Bu arada takipçi beğeni olsun, yorum olsun falan bunlar aşırı derece uyguna satılıyor arkadaşlar. İzlenmeye baktığımızda 1000 adet izlenme 10 kuruş. Abi gerçekten bayağı ucuz. Yani diğer sistemlere kıyasen bu sistem bayağı bayağı ucuz arkadaşlar. Yani burada 12 kuruşluk da var. Bu da keşfet etkili Türk, bilginiz olsun. Yani 12 kuruşluk da önerimdir, bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü aldıktan sonra attığınız her video keşfet oluyor. Hemen link diyor. Geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Link diyor, hemen geliyoruz hesabımıza. Burada bağlantıyı kopyalıyoruz. Bunları yaparken hesabınız açık olsun. Eğer ki açık olmazsa sorun yaşarsınız. Bilginiz olsun. Hemen bir 200 adet deneme amaçlı girelim. Siparişi ver dediğimizde gördüğünüz gibi siparişimiz alındı bile. En fazla 2 veya 3 dakika içinde tüm izlenmelerimizin geldiğini sizlerle beraber zaten göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız sağ üst köşedeki çizgiye basarak destek sistemine geliyorsunuz. Konuyu mesajı yazıp direkt mesajı göndere basıyoruz. Anında bizlere dönüş sağlanıyor. Arkadaşlar TikTok takipçi mi, izlenme mi, yorum mu ne alıyorsanız alın. En fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde hesabımıza geliyor, bilginiz olsun. Videomuz uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. İzlenmeler geldikten sonra videomuza hızlı bir şekilde devam edelim. Dostlarım tüm takipçilerimiz gelmiş durumda görüyorsunuz. Gerçekten bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.